İçinizden insanları hayra çağıracak, iyiliği emredecek, kötülükten alıkoyacak bir topluluk bulunsun. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir. Âl-i İmran 104. Bu ayette emri bil maruf ve nehy anil münkerin farziyeti bildirilmektedir. Çünkü Allah Teala'nın vel tekun sözü bir emirdir. Emrin zahiri ise farziyeti ifade eder. Aynı zamanda ayette Müslümanların kurtuluşlarının emri bil maruf ve nehy anil münker yapmalarına bağlı bulunduğu ciheti de beyan edilmiştir. Çünkü Allah Teala hasr yaparak şöyle buyurmuştur. Ve ulaike hümül müflihun. İşte ancak onlar kurtuluşa erenlerdir. Onlar kurtuluşa erenlerdir. Ayette emri bil maruf ve nehy anil münkerin farz-ı ayın değil, farz-ı kifaye olduğu ciheti de beyan edilmiş ve bir cemaatin bu vazifeyi yapması halinde o cemaatin diğer fertlerinin boynundan mesuliyetin kalktığı da açıklanmıştır. Çünkü Allah Teala ayette hepiniz iyiliği emrediciler olunuz dememiştir. İçinizden bir topluluk insanları hayra çağırsın demiştir. O halde bir fert veya bir cemaat bu vazifeyi yerine getirirse cemiyetin diğer fertlerinden sorumluluk düşer. Allah Teala kurtuluşu bu vazifeyi bir fiil yapanlara tahsis etmiştir. O halde eğer bütün halk bu vazifeyi yapmayıp ihmal ederse gelen tehlike bütün cemiyeti kasıp kavuracaktır. Hele imkanı olup da bu vazifeyi ihmal edenler şeksiz ve şüphesiz gelecek olan felakete maruz kalacaklardır. Ama hepsi bir değildir. Kitap ehli içinde gece saatlerinde ayakta durup Allah'ın ayetlerini okuyarak secdeye kapanan bir topluluk da vardır. Onlar Allah'a ve ahiret gününe inanırlar. İyiliği emreder, kötülükten men ederler. Hayır işlerine koşuştururlar. İşte onlar iyilerdendir. Âl-i İmran 113-114. Dikkat edilirse Allah Teala bu ayet-i celilede mücerret olarak Allah'a ve son güne iman etmekten ötürü onların salih olduklarına şahitlik yapmamış, aksine bu imana iyiliği emretmek ve kötülüklerden vazgeçirmek hususunda eklemiştir. Erkek ve dişi bütün müminler birbirlerinin yardımcılarıdır. İyiliği emrederler, kötülükten alıkoyarlar, namazı gereği üzere kılarlar, zekatı verirler. Tövbe 71.
Bu ayette Allah Teala müminleri iyiliği emrederler, kötülükten alıkoyarlar diye vasıflandırmaktadır. Bu bakımdan bu vasfa sahip bulunmayan kimse bu ayette vasıflandırılan Müslüman cemaatinin dışında kalır. İsrailoğullarından kafir olanlara hem Davud'un hem de Meryem oğlu İsa'nın diliyle lanet olundu. Bunun sebebi isyan etmeleri ve hakkın sınırını aşmış olmalarıydı. Onlar birbirlerini yaptıkları kötülükten alıkoymazlardı. Gerçekten ne kötü iş yapıyorlardı. Maide 78-79. Bu hüküm şiddetin en sonudur. Zira Allah Teala kötülükleri önlemeyi terk ettiklerinden dolayı laneti hak ettiklerini beyan buyurmaktadır. Siz insanlar için meydana çıkarılmış en hayırlı bir ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten alıkoyarsınız. Âl-i İmran 110. Bu ayet-i celile iyiliği emretmekle kötülüğü önlemenin farziyetine işaret eder. Zira Allah Teala Müslümanların böyle yaptıkları için en hayırlı topluluk olduklarını beyan buyurmaktadır. Artık onlar edilen nasihatleri unutunca biz de kötülükten alıkoyanları kurtardık. Zulmedenleri ise çıkardıkları fesatlar yüzünden şiddetli bir azapla yakaladık. Araf 165. Allah Teala onların kötülüğü önlediklerinden ötürü kurtuluştan istifade ettiklerini beyan buyurmaktadır. Ve bu ilahi beyan kötülüğü önlemenin farz olduğuna işaret eder. Onlar o müminlerdir ki eğer kendilerini yeryüzünde iktidar mevkiine getirirsek namazı kılarlar, zekatı verirler, iyiliği emrederler ve kötülükten alıkoyarlar. Hac 41. Allah Teala bu ayet-i celilede namaz kılmayı ve zekat vermeyi, iyiliği emretmek ve kötülüğü yasaklamakla eşit tutmuştur. İyilik etmek, fenalıktan sakınmak hususunda birbirinizle yardımlaşın. Günah işlemek ve haddi aşmak üzerinde yardımlaşmayın. Maide 2. Bu ayetteki emir kesin bir emirdir. Yardımlaşmanın manası, yardımlaşmayı teşvik ediniz. Hayır ve hasenat yollarını kolaylaştırınız, şerrin yollarını kapatınız demektir. Düşmanlık yolları ise imkan nispetinde kapatılmaya çalışılır. Rabbanilerin ve hahamların onları günah söz söylemekten, haram yemekten men etmeleri gerekmez miydi?
Yaptıkları şey ne kötüdür. Maide 63. Sizden önceki nesillerden akıllı kimselerin insanları yeryüzünde bozgunculuk yapmaktan men etmeleri gerekmez miydi? Fakat onlar arasından ancak kendilerini kurtardığımız pek az kişi böyle yaptı. Zulüm yapanlarsa kendilerine verilen refahın ardına düştüler ve hep mücrim, günahkar oldular. Hud 116. Allah Teala bu ayetinde bozgunculuğu yasaklayan az bir grup hariç onların hepsini helak ettiğini bildirmektedir. Ey müminler! Adaleti tam yerine getirerek Allah için şahitlik edenler olun. Kendinizin yahut ana ve babanızla yakın akrabanızın aleyhinde olsa bile. Nisa 135. Bu anne, baba ve yakınlar için iyiliği emretmek demektir. Onların fısıldaşmalarının çoğunda hayır yoktur. Ancak sadaka vermeyi veya bir iyilik etmeyi yahut da insanların arasını düzeltmeyi emreden müstesnadır. Kim de bu işleri Allah'ın rızasını arayarak yaparsa biz ona ahirette büyük bir mükafat vereceğiz. Nisa 114. Eğer müminlerden iki grup çarpışırlarsa hemen aralarını düzeltin. Eğer onlardan biri Allah'ın hükmüne razı olmayarak ötekine saldırırsa, o vakit tecavüz edenle Allah'ın emrine dönünceye kadar savaşın. Hucurat Suresi 9. Çarpışanların arasını düzeltmek, zulmü yasaklamak ve taate çevirmek demektir. Eğer karşı taraf bunu kabul etmezse Allah Teala onunla çarpışmayı emrederek şöyle buyurmuştur. O vakit saldıranla Allah'ın emrine dönünceye kadar savaşınız. Hucurat 9. Bunun manası kötülüğü önlemek ve yasaklamaktır.